Yunan mitolojisinde aşk tanrısı olan Eros, tarih boyunca sanatın pek çok dalında etkisini gösterdi. Eros'un etkisi sadece sanatla sınırlı kalmadı elbette. Birçoğumuz peşine düştüğümüz, bir türlü bulamadığımız ya da bulup da ulaşamadığımız aşkımız için Eros'tan medet umduk. Aşk tanrısının okunu hayatımızın aşkına yollamasını bekledik. Reya Kurt ilk kitabı Bu da mı Gol Değil Eros ile aşk tanrısına bir gönderme yapıyor. Günümüzde çok çabuk yıpranan ve harcanan kadın erkek ilişkilerine dair gözlemlerini bu kitapta bir araya getiriyor.
Ben diğer insanlara nazaran biraz daha geç başladım ilişkiye, kadın erkek ilişki konseptine. O yüzden de tabii gözlemleyecek çok fazla vaktim vardı. Çünkü kendi derdime düşecek bir şeyim yoktu uzun zaman içinde. Bu yüzden tabii daha objektif olabiliyordum diğer insanlara göre belki. Bu bir roman değil, bu tamamen kişisel görüş, bilimsel gerçeklere de dayanan bir kitap değil zaten. Tamamen benim kendi görüşlerim. Mümkün değil benim herkesle aynı görüşü savunmam, aynı şeyi düşünmem ve aynı inançlara sahip olmam. Bu sebepten dolayı bir sürü insanla çelişeceğine eminim. Hani o yüzden olabildiğince üslubumu en düzgün şekilde tutmaya çalıştım. Çünkü fikir olarak çelişmem çok mümkün. Bu sebepten dolayı herkes farklı, herkes de farklı şekilde düşünüyor. Bu nedenden dolayı bazı çelişkiler olacağına inanıyorum. Tamamen dejenere bir çevremiz var diye düşünüyorum. Daha eski zamana nazaran daha doğrusu. Bu yüzden biraz böyle ben kendim bir eleştiri yaptım esasında dönem insanlarımız için. Bunun için de tabii ilişkiler de mevcut, arkadaşlıklar mevcut, teknolojinin etkileri var. Böyle böyle ufak tefek, yani hayatımızın her alanında olan konular. Ben biraz daha belki ince eledim diye düşünüyorum. Onun dışında herkesin hayatından kesitler var. 200 kişi var yaklaşık bu kitabın içinde. 200 kişinin hikayesi var. Ne kadar özet geçilmiş ve bir iki sayfada kısıtlanmış olsa da hepsi bir yaşanmışlığın arkasından gelen bir yazı. Bir hüzün, bir acı, bir mutluluk, mutlaka bir şey var yani bunların içinde.
Reya Kurt en yakınındaki kişilerin ilişkilerine dair tanık olduğu olayları kitabında esprili bir dille anlatıyor. Genç yazar aşk için yaşamak, kız tavlamanın püf noktaları, köprüyü geçene kadar gibi çeşitli bölümlere ayırdığı kitabında ilişkilerin farklı aşamalarını değerlendiriyor.
Her konunun içindeki en can alıcı kelimeleri kullandım. Çünkü şöyle değişti. Biz kendi arkadaşlarımızla aramızda atıyorum emzik ve süt diye bir bölüm var. İşte senin emzik ve süt bölümünde vardı ya diyorlar. Ya da işte aradığını bilmeyen bulduğunu anlayamaz bölümü vardı gibi. Ve hep böyle fark ettim ki başlıkları söylemiyorlar ve içinden can alıcı kelimeleri kullanıyorlar. Demek ki akılda o kalıyor diye düşündüm. O yüzden içindeki hep can alıcı kelimeleri başlık olarak kullandım ki hani daha akılda kalıcı olsun diye. Tabii genellikle daha çok Şikayetler konuşuluyor. Yani her zaman hiçbir arkadaşım ya da hiçbir tanıdığım gelip de ay dün şahane bir gün geçirdim demez genellikle. Yani o gün hep atlanılır ama 20 gün sonra gelinir ve bir dert anlatılır. O yüzden şikayetlerden yola çıktım. Çünkü güzel olanlar çok fazla konuşulmuyor. İnsan kendi o anda mutluluğunu yaşıyor ve çok aman aman bir durum olmadığı sürece atlanılıyor ve gidiliyor. Ama tabii problem olunca onlar böyle saatlerce konuşulabiliyor bir sürü insan tarafından. Bu sebepten dolayı o şikayetleri hani erkeklerden en çok duyduğum, kadınlardan en çok duyduğum şikayetleri ayrıca inceledim yani. İnsanları eleştirmekten ziyade fark etmek benim de tercihim. Çünkü yani sonucunda ben de o insanlardan biriyim. Kendimi de eleştirdiğim nokta tabii ki de oluyordur ama eleştirmekten ziyade fark etmenin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Kimseyi hiçbir düşünceden dolayı yargılayamayız. O yüzden bence hani fark edip doğru yolu çizmek ya da fark edip bunu kendisine bir artı olarak döndürmesi kendi kendine oturup eleştirmesinden daha mantıklı diye düşünüyorum. O yüzden var, mutlaka eleştiri var ama maksat eleştiri değil. Maksat düşünmek, düşündürmek ve insanın düşünerek kendine bunu bir artı olarak çevirmesi tercihim tabii ki.
Reya Kurt'un kaleminden Bu da mı gol değil Eros yakında raflardaki yerini alacak.